Eda Nur dedi ki İlhan kokoreç yaptığı için ben yapmak istemedim. Bir yerde o geçsin mi demek istedi.
Evet öyle dedi. Onu geçsin.
Gerçekten canı gölden geçmesini istedim şefim. Ben dedim mangal çalışayım, isli çalışayım diye düşündüm.
İkimiz kokoreç de çıkartabilirdik.
Ya kokoreç, tantuni duydum dedim o yapsın, onun tabağı olsun, bir tane kokoreç olsun dedim. Kendimi güçlü görüyorum. O arkadaş da güçlü ama dedim ki belki benimki daha iyi bir kokoreçtir. Ben geçerim falan filan. Böyle fedakarlık yaptım şefim.
Fedakarlık mı yaptın?
Yarın aynaya iyi bakacağım yani. Burada hepimiz yarışıyoruz. Hepimiz çabalıyoruz ama karakter çok önemli. Bugün bir duygu boşalması yaşıyorum. Ama çok mutluyum. Ya Sercan abi ya arkadaş çıksın.
<laughs> Ne dedi? Komik değil mi durum şu anda yani? Bence duygusal değil, komik yani. Bence de komik. E ne oldu şimdi? Son ikiye kalsa İlhan'a mı verecek?
İlhan, Eda Nur diyor ki ben bir fedakarlık yaptım.
Evet şef.
Sendeki yansıması ne?
Şefim yani ince düşüncesi için teşekkür ederim. Keşke bir şeyler için kendini yani kısıtlamasaydı. O da belki bizle yarışıp belki kendi şansını daha çok arttırıyor olabilirdi. Kendi iyi niyetini bazen şef kendi kendine suistimal ediyor. Keşke kokoreç o da yapsaydı.
Sıkıntı yok, hiç pişman değilim. Gerçekten hiç pişman değilim şefim.
Yani beraber burada yarışmak daha keyifli olabilirdi.
Merak ediyorum yukarıda bu Eda Nur.
Olsun, sen yarış. Asıl.
Teşekkür ederim.
Bugün çık yukarı.